Ne yapıyorsun sen? Ey.
Tamam, başlattım ben kayıtı. Şimdi şöyle yukarı alalım. Evet. Ay maşallah. Oynadım ha.
Kanka. Kuralım mı düz mü? Kuralım hadi.
Bombaya mı? Hadi bakalım.
Aynen.
Ben üstten gidiyorum. Onlar büyük ihtimal öbür taraftan gelecek zaten. Atla atla.
Yok mu?
Yok.
Geldi. Gelmemiş.
Ben attım bomba. Tamam gel. Evde.
Geldi.
Evde yukarıda. Bombanı oraya sis atacağım.
Ben ben gittim.
Attım. Ne yap? İkisi de orada lan. Balkonda. Ah be, nasıl alamadım ben onu ya?
Lan çok saçma ateş ettim ya.
Kanka orada kurtarmazsın. Dikkat et. Canı çok az.
Patladı patladı.
Hadi helal. Patlar o, tamam.
Birini aldım. Diğeri nerede lan?
Burada burada.
Ah. Neyse.
Helal helal. Olsun. İlk el iyiydi.
İyi başladık. Hadi bismillah. Şimdi bir klasik U M P'mizi çekelim abi. Kanka yine gelecekler. Bu sefer bu tarafa biraz dikkat.
Ben
Neredesin sen?
bomba yedi, bomba yedi. Aldım birini. Neredesin sen?
Kurdum bombayı.
Tamam. Bekle, ben öbür taraftan dolanıyorum onların doğduğu yerden. Ha burada burada. Aldım.
Helal lan.
Bizi kim alabilir? Bomba bende. Kanka demek ki oradan geliyorlar.
Bomba,
Vurayım ben. Direkt gideyim.
bomba sendeyse bizim iş tamam o zaman.
Tamam. Ha,
Hatta ben buraya onlara bir sis atayım. Şey, flash atayım.
aynen. Aldatma olsun.
Onlar desin ki buradan geliyor.
Ha büyük ihtimal buradan gelecekler. Şimdi bombayı vurduğumuz anladılar ya.
Aynen bu sefer gelecekler.
Neyse. Ben vurdum buraya da. Sen mi attın molotofu?
Aynen ben attım onu.
Ben geliyor geliyor. Ses var.
Nerede?
Ya, bu, biri burada benim yanımda. Birini aldım. Biri de oradan geliyor kanka. Helal.
Tamam kanka.
Çok iyi kanka.
Abi oynuyoruz ya.
Bomba yine bende.
Bir de bir de bronz olmasa. A K attı lan adam erkek. Ben alayım onu. A K atıp U M P mi aldın sen?
Harbiden al onu. Ben onu niye attım ben de anlamadım. Gel gel.
<laughs> Bu nasıl bir pro düşüncesi ben.
<laughs>
Ananı satayım, attık bombayı. Pü.
Geldi geldi geldi.
Ben körüm şu an, kendi bombama kör oldum.
Vurdum birini, çok vurdum birini. Birini aldım. Ben bombayı vuruyorum sen. Aha burada burada. Üzeyir bombayı vur, vurduğumuz yerde dikkat et.
Hani?
Orada orada. Helal be. Adamsın. Dağıtmaca. Bomba yine bende. Oğlum bu alıştı bana.
Kanka çok iyiyiz.
Kanka şimdi geliyorlar şimdi.
Direkt direkt gidelim yine ya. Düz mü?
Yo, yo, bombaya geliyorlar.
Ne?
Gel bombanın oraya gidelim de ama vurmayalım.
Tamam.
Orada mı?
Geldiler, binaya geldi.
Tamam. Bekle ben alttan git çıktım. Ben binadan çıktım.
Çıkmasaydın iyiydi ama.
Burada.
Orada.
Aldım birini.
Ah. Kör oldum.
Nerede? Ölme ölme tamam.
Çık. Balkon altı, balkon altı. <clears throat>
Hadi be. Oh.
Helal lan.
İki canım kaldı lan.
E
Woo.
Eğime bak. Şar şarjörün yarısı boşa gitti ama neyse. <laughs>
Ne boşa gitti?
Abi U M P ya, devam. U M P. Ay.
Oraya gelecekler yine. Oğlum.
Ananız yine bu.
Bombayı oraya sis.
Geldi, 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 geldi.
Kaç kaç.
Oğlum ne biçim bomba atıyor lan biz?
Oğlum. <laughs> Molotof atacağım oraya bekle. Eve geliyor. Geldi. Aldım birini. Biri de orada yerde.
Hele, helalsin.
Helal.
Yat aşağı.
Abi fenayız.
Çok iyi abi. Oo altı sıfır lan. İki tane daha alalım bitirelim ya.
Aynı böyle, <clears throat> aynı böyle devam. <clears throat>
Bron bronz rankın en iyileri.
Pro olduk lan.
Heh.
Bekle, dikkat et. Bombayı aşağı atacağım. Attım. Kanka evden.
Dur. Yat aşağı.
Helal. Nerede?
Diğeri büyük ihtimalle dışarıda kanka.
Ben yere indim. Bakalım nerede geziyormuş.
Bombanın olduğu yere. Çıktı mı lan o?
Demiş oğlum bu. Herhalde. Takım gidiyor.
Ay. Bir elde C T olalım yeter abi. Oo, Can Polat'a bak.
Polat dağıttı ortalığı ya.
Helal.
Bak. Kafana şey tak. Kompozit tak.
Kanka yok. Para yok, para yok.
Allah Allah. Nasıl para yok oğlum, bütün elleri alıyor da. Orada orada.
Oraya girdi aynen.
Balkonda.
Sen orayı izle.
Balkonda kanka.
Tamam, sen orayı izle.
Zıplayıp duruyor balkonda. Tek değil mi bu?
Tek tek. Oğlum bu ne ya? Baka bak adam çıkıyor. Bomba yok mu ya?
Çıkacak şimdi orada. Helal lan. Eve mi girdin sen?
Yat aşağı. Yo. Easy. Evet arkadaşlar, ilk videoda böyle güzel bir maç nasip oldu Apo kardeşimle, Can Polat kardeşimle. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenin, abone olun. Çok daha iyileri gelecek. Allah'a emanet.